Merhaba, Doğuş Bayramı Güncesi'nin son bölümüne hoş geldiniz. Ben Senem Ekener. Mesih'in doğum hikayesini geride bıraktık. Bugün ise yeni senenin bu ilk gününde belki de kendimiz için yepyeni bir hikaye olmasını dileyeceğiz Rab'den. Hayallerimiz, umutlarımız, gerçekleşmesini istediğimiz birçok şey zihnimizden gelip geçecek. Bu yeni senede artık bir aile kurabilmek, belki bir bebek sahibi olabilmek, o çok istediğimiz okula ya da bölüme girebilmek, belki de çok uzun süredir hak ettiğimiz yeni bir işe kavuşabilmek, hizmet ettiğimiz alanlarda kendimizi bir adım ileriye taşıyabilmek. Bu yeni senede acaba bizleri neler bekliyor bilmesek de hayatımızda kontrol edemeyeceğimiz birçok şey olduğunu çok iyi kavradığımız bir dönemden geçsek de belki her zaman yaptığımız gibi yine yeni planlar yapacağız, yeni şeyler umut edeceğiz. Bu sene daha disiplinli olmak konusunda sözler vereceğiz kendi kendimize. Belki de bu zamanın bizi zorlamaya başladığı bu her şeyi bir arada yapma, çoklu görev sevdasına kapılıp aynı anda birçok işi yapmaya çalışarak kendimizi hiç düşünmeden yine zorlayacağız.
Olup bitenlerin üzerinde durmayın. Düşünmeyin eski olayları. Bakın yeni bir şey yapıyorum. Olmaya başladı bile, fark etmiyor musunuz? Çölde yol, kurak topraklarda ırmaklar yapacağım. Kır hayvanları, çakallarla baykuşlar beni yüceltecek. Çünkü seçtiğim halkın içmesi için çölde su, kurak yerlerde ırmaklar sağladım. Kendim için biçim verdiğim bu halk bana ait olan övgüleri ilan edecek.
Dünyanın onay kriteriyle Tanrı'nın onay kriteri arasındaki fark konusunda bir düşünün. Zihninizin o çok sesli karmaşasında Tanrı'nın yumuşak sesini işitebilmek için yüreklerinizi ona uzatın. Rabbin ne geçmişte ne yaptığımızla ne de gelecekle nasıl olacağımızla ilgilenmediğini hatırlayın. Ve ayetleri okuyarak derin derin düşünün. Rab tam şu an burada olduğumuz halimizle bizi kabul ediyor ve zaten çoktan başlattığı yenilenmenin içine bizi davet ediyor.
İnsanların sizi ya da sizin kendi kendinizi onaylama ve kabul etmesinde bir kriter görüyor musunuz? Acaba koşullu bir onaylama mı bu? Nedir bu kriterler? Tanrı'nın sizi onaylaması ve kabul etmesinin yolu nedir? İnsanın belirledikleriyle Tanrı'nın belirledikleri arasındaki farklar ya da benzerlikler nelerdir? Doğuş Bayramı güncemizin bu bölümüyle sonuna geldik. Sizlere yeni yılda Tanrı'dan esenlik, barış ve sevgi diliyoruz. Hoşça kalın.